Öğrenciler, sevgili çalışma arkadaşlarım, şu görüntülü mesajı hazırlayabilmemin benim için nasıl bir mutluluk kaynağı olduğunu tahmin bile edemezsiniz. on üç Mart sabahı, Cuma sabahı yüksek ateş, aşırı üşüme ve titremeyle hastaneye başvurdum. O gün test yaptırdım ve evde karantina altına aldım kendimi. Hastalıkla savaşmaya başladım. Test sonucum on sekiz Mart gece iki buçukta bana pozitif olarak bildirildi. Üç buçukta Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldım. Hemen tedaviye başlanıldı ve bu hastalığı yenerek dün taburcu edildim. Eşim pozitif çıktı. Şu an hastanede hastalıkla mücadelesine devam ediyor ama bugün yarın taburcu edileceğini biliyorum. yirmi iki yaşında bir oğlum var. O da pozitif. Bir başka evde karantina altında. Sevgili gençler, sevgili öğrencilerim, insanlık büyük bir trajedi yaşıyor. Sizler bu hastalığı anlamadan geçiriyorsunuz. Oğlumda hastalığın emaresi bile yok. Bu sizi çok büyük bir hastalığı yayma potansiyeli adayına dönüştürüyor. Sizlerden ricam, lütfen, lütfen.